Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Kaan 2000 kupa olacak hayırlısıyla.
Arkadaşlar çok mutluyum. 3000 kupa alacaktım bir dahaki video çekmemizde. Bu kadar kısa süre olacağını bilmiyordum. <laughs>
Arkadaşlar hiç beklemedik bir şekilde kardeşim hastalandı ve Kayseri'ye gelmek zorunda kaldık. Kötü olduğu için. Burada hastaneye gidecek. Haberiniz olsun yani Kaan'la yarın da video gelecek. Sonra gelip gelmemeyebilir. Görevlerinizi yapamadım. Çünkü biraz canım istemedi. <laughs> Birazcık da okul sonrasında tatilde yaparım dedim ama Kaan varken görevler yapamam. Tek hesaplaşma aşırı fazla. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Kaan bugün 2000 kupa olacak. Başlıyoruz videoya. Hazır.
Eksi 3
Eksi 3 yersek geri çeviririz. Arkadaşlar bu videoya çok az bir montaj yapacağım. Bu video az montajlı olacak. Az montaj yapacağım yani arkadaşlar.
Arkadaşlar şunlar böyle 10.000 abone falan olduğunda bence Brawl Stars'tan ödül gelebilir.
Arkadaşlar o olmaz da 100.000 abonede plaket alacağım. Arkadaşlar <clears throat> nedir ismi ya? Arkadaşlar benim Minecraft Kaan'la birlikte veya tek başıma Minecraft videomu çekmemi istiyorsanız bu 50 abone olalım. Bir de 2024'te girmeden önce de bir 50 abone olursak sevinirim arkadaşlar. Yani 50 abone olalım. 50 abone olmadan da Minecraft videoları gelebilir ama ben seri yapmam. Mesela birinci bölüm, ikinci bölüm. En son yaptığımda teşekkürler Kaan. En son yaptığımda kötü oldu işte. He, o seri bitti zaten. Ya açsam yeni seri ismini yeni seri diye koyarım yani. Koru beni.
At.
Bitti. Bir kazandık arka. Aa, 2000 kupa oldun.
Evet. 8 verdi. Ne güzel bütün yaparsın.
Ben pro baba. Arkadaşlar bir iki el veya bir tane daha el atıp videoyu kapatacağım. Bu video kısa olmasın istedim zaten.
Arkadaşlar Kroma kredi geldi. Yorumlarda yarın hangi karakteri alayım yazın.
Evet arkadaşlar. Benim de bana demişsiniz aslında da ben almadım halen.
880 oldu.
Bana Curaldayız mı? Öyle bir şey almamı önermişsiniz. Şunu yani. Şu nerede? Şunu.
Şimdi ben seni savaşçı alayım mı?
Şunu almamı tamam, Kaan şimdi alsın. Bir önermeyin Kaan'a. Bana şunu almamı önersiz. Belki alırım. Ben Kaan'ı alayım.
Şu goleti alayım.
Colette alma.
Ne?
Arkadaşlar ben Kaan'a karakter alalım.
Almıyor.
Ev olur.
Baksana.
Otis de olur.
Almıyor.
Neden?
Almıyor ki. İlk önce 3 kromatik savaşçı daha açmalısın diyor.
Ha, o zaman Colette de alamıyorum.
Colette açayım.
Ha, bunlar kötü.
Colette alıyorum. O zaman yorumlarda yazsınlar.
Evet arkadaşlar yorumlara yazın. Ne alır Kaan? Neyse hadi hazır verelim.
380 kaç tane? 880 geldi.
Ben de azdır herhalde. Sana
Arkadaşlar 3000 kupada 920 kredi veriyor.
3000 kullandı.
Evet.
920. İyiymiş.
Bence çok kötü. Eskiden 3000 kupada iki tane mega kutu vermiyordu.
920 promo kredi.
Evet.
Kötü.
Krama kredi değil. Hani var ya savaşçı açmak için.
Normal kredi.
Evet, savaşçı açmak için.
Yani kötü. Aa, Mortis beni sıkıştırdı.
Kaybettik, kaybettik.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün full kaybediyor. Kaç edeyim? 3 eksi. Gene Kaan artık gene 2003 kupa tamam. Arkadaşlar son el. Hazır. Ver hazır. Ben şey seçeceğim. Boğaz seçeceğim. Hadi hazır.
Bekle.
Arkadaşlar Minecraft videolarının gelmesi istiyorsanız bu 50 abone olalım. Çok az montaj yapacağım bu videoyu. Hemen YouTube'a koyacağım. Hatta hiç yapmayabilirim, bilmiyorum.
Şimdi bence iki el daha oynayak.
Yok son. Arkadaşlar bu son elimiz, kazanmamız lazım. Arkadaşlar sen şu kutuyu bul Kaan. Ya arkadaşlar diyorum ki de bile açıldı. Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle artık Brawl Stars izlenmiyor zaten, 50-20 falan izleniyor. Artık ben Minecraft'a dönmek istiyorum.
Gol var, gol var, beni öldürdü.
50 abone olalım. He, 50 abone de canlı yayın açılıyor YouTube'da. Canlı yayınla sizlerle birlikte Brawl Stars'tan kasma veya Minecraft'ta Jartnext.com diye bir tane sunucu var. Orada sunucuda oynayabilme özelliği yakalamak istiyorum.
Geberdim, kaç.
Arkadaşlar son elimizi gene kaybettik. Bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. <laughs> Kaç eksi yedim?
0.
Gel vedalaşalım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu video 5 like gelsin. Kaan sen ne diyeceksin?
Arkadaşlar aynen bu videoya 5 like gelsin. Hadi o zaman görüşürüz.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Hemen editleyip koyacağım. Görüşürüz. Like emojisini atmayı unutmayın. Like emojisini atmayı unuttuk. Hemen ben de arayayım. Ben de buradaydı. Arkadaşlar şu tuşa basın. Şu tuşu kırın abi. Şu tuşları kırın abi. Profil yazın. Hadi görüşürüz. Kapattım. Allah'a emanet. Bay bay.